Başkanım biraz Açı biraz kötü oluyor da öyle.
Öyle mi geliyor? Tamam.
Tamam. Gel Resul abi. Bir saniye bir.
Tamam.
Resul abi.
Pardon. Yaşanan süreci bize değerlendirir misiniz?
Evet, kısaca değerlendirelim. Bildiğiniz üzere geçen hafta bizim adaylıklarla ilgili her şey netleşmişti. Ama bu yaşadığımız sürede Şükrü Başkan birçok kez rahatsızlandı. Dördüncü kez hastanede şu anda. Açıkçası biz de böyle olmasını istemezdik tabii. Ancak o süreçten sonraki dönemde Şükrü Bey'in kalbiyle ilgili bir sıkıntı yaşandı. Bir stent takıldı. Ancak o stentten sonra da ritim bozukluğu vesaire. Tabii hekimlerimizin bileceği daha geniş çaplı sıkıntılar yaşandı. Bugün de Şükrü Bey Genel Başkanımızla birlikte görüşmüş, telefonda görüşmüş, iki kez görüşmüşler ve süreçte sıkıntı olma ihtimaline karşılık biz açıkçası burada partinin bayrağını kesinlikle yere indirmeyeceğiz. Orada kalması için de mücadele edeceğiz. Şükrü Bey Genel Başkanımızla istişaresinden sonra adaylığını geri çekti. Noter aracılığıyla istifa dilekçesini yani geri çekti. Bugün de burada bildirdik. Şimdi de hiç durmadan yarın itibariyle sahaya çıkıp çalışacağız açıkçası Filiz Hanım'la birlikte. Filiz Hanım da bu süreci zaten biliyorsunuz ön seçimde de çok ciddi anlamda çalışarak ön seçimde de ikinci çıkmıştı. Yarın itibariyle hiç vakit kaybetmeden Filiz Hanım'la birlikte Edirne'nin dört tarafında her yerde çalışarak bu bayrağın inmemesini hep beraber örgüt olarak sağlayacağız. Bu gücümüz var. Her şekilde bu bayrağı indirmeyeceğiz. Bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar. Şükrü Başkanımıza da geçmiş olsun diliyoruz. İnşallah tez zamanda sağlığına kavuşur. Örgüt olarak hazırız. Filiz Hanım'la birlikte 31 Mart'ta o bayrağı orada yine hep beraber dalgalandıracağız. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Filiz Hanım.
Bey'in istifasında, çekilmesinde, notere verdiği çekilmede sağlık sebebi sebep gösterilmemiş, gereken lüzum üzerine diye
Gereken lüzum olarak gösteriliyor. Ama tabii hastanede aldık bu noter aracılığıyla açıkçası şeyini.
Bir de saat 5'ten sonra oldu.
Bugün 5 diye bir şey yok açıkçası. Ayın 1'ine kadar şu anda çekilme ihtimali var. O 5 dediğimiz kavram salı günü itibariyleydi açıkçası. Yani 20 Şubat itibariyle açıkçası 5 itibarı vardı ama şu anda biz adaylıklar sürecinin hepsini, belediye meclisini, il genel meclisini hepsini verdik. Bunların tamamıyla ilgili düzenleme 1 Mart'a kadar devam ediyor. Yani öyle 5 kavramı yok açıkçası.
Bir de çok ısrar olmuş herhalde. Kendisi baştan çekilmek istememiş ama mutlaka çekil diye ısrarlar olmuş.
yani Biz onu bilemeyiz. Kendi aralarındaki konuşmayı onu bilemeyiz ama Şükrü Bey hastanede Üç kez devlet hastanesinde yattı. Şu anda da fakültede açıkçası. Onun için yani o konuşmaların şekli nedir ona bilemeyiz ama kendisi rahatsızlandı. Onun için süreci bu şekilde devam ettireceğiz.
Genel Başkan'la görüştü.
Tabii kendileri görüşmüşler. Evet. Kendisi isteğiyle zaten. Yani o ısrar edip etmeme olayıyla alakalı değil. Kendi isteğiyle geri çekildi Şükrü Bey. Ona da geçmiş olsun diliyoruz açıkçası.
Israr üzerine kendisi.
Filiz Hanım, siz neler
Ama ben aynı şekilde
Evet, Filiz Hanım.
söyleyeceksiniz?
söylüyorum yani açıkçası.
Aynı şeyleri tekrarlıyoruz.
Bir saniye, bir saniye.
Öncelikle benim için Şükrü Bey'in sağlığına kavuşması benim önceliğim. Çok üzülüyorum bu süreçle ilgili. Takdir edersiniz ki bu yeni gelişen olaylar da birkaç saat içerisinde yaşadığımız bir süreç. Dolayısıyla hep birlikte yine yolumuza yürümeye devam edeceğiz. Başkanımın da söylediği gibi her şey bir şekilde derleneceğiz, toparlanacağız. Çok güçlüyüz, daha da güçleneceğiz. Dolayısıyla zaten kapsamlı bir basın açıklaması da yapacağız. Çok yeni bir süreç benim için de. Hep beraber değerlendireceğiz. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Bu arada biz başvurularımızı yaptık. Devam eden de bir sürecimiz olacak. Daha sonra netleşince de hep beraber oturacağız, konuşacağız.
Efendim, meclis listesinde olası bir değişiklik söz konusu gibi gözüküyor mu?
Bunları hep beraber bir değerlendireceğiz.
Yorumlar var.
Gerçekten umarım beni de anlarsınız. 1-2 saat içerisinde gerçekleşen bir olay oldu bu. Bir değerlendirelim. Yani tek başıma buna karar verecek değilim. Biz bir ekibiz. Ekibimizle beraber Şükrü Başkanımız, onun ekibi hep birlikte konuşacağız bunları.
Siz başvuru dilekçenizi ilettiniz değil mi seçim kuruluna?
Evet, yani daha doğrusu partimiz,
Biz ilettik. Biz ilettik.
Evet.
örgütümüz bu şekilde takdir ettiler. Çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi kapsamlı olarak açıklamamızı yapacağız. Bugün çok yeni. Sadece şunu bilin istiyorum ki hep beraber güçlü bir şekilde biz yolumuza devam edeceğiz.
Peki efendim.
Sağ olun.
Fotoğraf alsak ayrılmadan önce.
Şöyle bir geri gel.